Merhaba. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Sanki Photoshop'ta yapılmış değil mi? Hani hatırlayacaksınız, Windows X P'nin klasik bir görseli vardı. Ee, ona benzemiyor mu biraz böyle yeşillikler içinde? Tabii orada ev yoktu ama gerçekten sanki Photoshop'la kondurulmuş gibi oraya. <laughs> Gayet güzel duruyor bu açıdan. Ee, yeni evimiz e, cümbür cemaat geldik arkadaşlar. Hatta nevalelerimizi de aldık. Çünkü bugün bayağı bir yoğunluğumuz var. Görüyorsunuz arkada eşyalar var. Sizlere bugün birden fazla konudan bahsedeceğim. Ee, tabii ki eve geçtikten sonra bu açıdan sizlere göstermek istedim buranın manzarasını. Ee, mesela Coni şu anda yolda arkadaşlar. Ee, Susurluğa doğru gidiyor sahiplendirilmek için. Coni'nin e, arabadaki son videosunu paylaşacağım sizlerle. İstanbul'dayken çekmiştim. Bununla birlikte önemli bir konu var. Yapalım mı yapmayalım mı? Ee, bunu tartışabilmek için, sizin görüşlerinizi alabilmek için bunu paylaşacağım sizlerle. Evimize doğru geçelim. Daha sonrasındaki konularımıza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle size Coni'nin İstanbul'da arabadaki son videosunu izleteyim. Coni sahalara döndü arkadaşlar. Coni barınaktayken onun en çok özlediğim hareketi işte buydu. Hepinizin aslında yakinen bildiği. Kendinden geçiyor ya. Arabaya binince Coni kendinden geçiyor arkadaşlar. Kafa direkt dışarıda. Yeter ki cam açık olsun. Tipe gel. <laughs> Coni'yi sahiplendirmek için Instagram'a paylaşım yapmıştım. Altına onu tanıyanlardan birisi yazmış. Yalnız e, sadece arabası olanlar sahiplensin diye. Hakikaten öyle. Gerçekten çok seviyor. Böyle değişik bir sempatisi var arabaya karşı. Halbuki onu arabayı ilk kez bindirmek için dört beş kişi uğraşmıştık. Zor bindirmiştik. E, kurt köpekleri saldırmıştı, onun yüzünü parçalamışlardı. Veterinerlik fakültesine götürmek için dört beş kişi o akşam zor bindirmiştik Coni'yi arabaya. O biniş o biniş bir daha da inmedi. Artık nasıl bir sevgiyse gördüğünüz gibi kulaklar yelken gibi maşallah. Biz maceralarımıza devam edelim. İşte o izlemiş olduğunuz video arkadaşlar, Coni'nin muhtemelen e, arabamdaki son videosu. Çünkü Coni şu anda Susurluk'a doğru yola çıktı. Dün paylaşımını yaptım biliyorsunuz. E, sağ olsun bir arkadaşımız şu an İstanbul'dan aldı Susurluk'a doğru. Bundan sonraki yeni mekanına doğru <laughs> götürüyor. E, Elimden geldiğince yolumun üzerinde çünkü sürekli olarak iş yaptığım güzergahlarda, gidip geldiğim güzergahta elimden geldiğince yanına gittikçe arkadaşlar alıp e, yeniden arabaya atıp şöyle belki bir İzmir turu yapar geliriz. E, artık yeni sahiplerinden rica ederiz. Hoş, sahiplenme lafına ben karşıyım çünkü e, bir canlının sahibi olmaz arkadaşlar. Bir canlının sahibi olursa o canlı kör olur. Benim bakış açım bu. E, sahip demek yanlış olur. Sorumluluğum da diyelim arkadaşlar. Daha mantıklı olur bu. E, bu arada e, malzemelerimiz bunlar. Köpeklerimiz için çok uzun zaman önce sağ olsun Filiz, Filiz Hanım'ın aldığı bir bahçe, ahşap bahçe evi bu. Ee, yaklaşık iki metre, iki buçuk metrekare, iki buçuk metre yani yaklaşık beş metrekare olacak. <coughs> Diğer iki tane e, kulübemizde saydığınız zaman e, buradaki köpeklerimiz için yeterli olacaktır. Daha önce bahsetmiştim sizlere. Arka tarafa kurulumunu yapacağız ama bugün yapmayacağım bunu. E, sesten de anlayacağınız üzere hala iyileşemedim maalesef. E, dört tane palet alıp dört tane paletin üstüne oturtmayı düşünüyorum bunu. Daha sonrasında ne yapacağız? E, etrafını arkadaşlar gerektiği zamanlarda köpeklerimizi içeride tutabilmek için e, bir buçuk metrelik panel çitle çevireceğim. E, içeriği de e, rulo çimle yapacağım ki e, buradaki e, arazinin kendi içindeki e, çamurlardan biraz olsun muaf olalım arkadaşlar. Burada şu gördüğünüz ön tarafta e, beş metre, diğer kenarlarda ikişer metrelik taş alan benim çok çok işime yarayacak. E, şöyle göstermeye çalışayım. Ufaklıktan <laughs> maşallah var. Hemen adapte oldu bizimkilere. Yanımda yatmadı akşam. Onların yanında yattı. E, keçilerimizin ve köpeklerimizin yerini buraya yapmak istiyorum arkadaşlar. Yan yana yapacağım. Buradan yine parke taşıyla oraya yürüyüş yolu. En azından e, doğrudan çamura girmemizi gerektirecek bir şey kalmaz. E, bu şekilde daha önceki yerimizden e, edindiğim tecrübelerle burada inşallah biraz daha çamursuz e, bir ortam hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki yedi buçuk dönüm arazi. Muhakkak çamur olacak burada. Ama en azından birinci derece yaşam alanımızda e, gitmelerimizde gelmelerimizde bunun önüne geçmek istiyorum. Orada da bir açık kuyumuz var. E, orayı kapatacağım. E, hidrofor sistemi, işte depomuz vesaire gerçekten çok güzel düşünülmüş. E, benim için biraz şans oldu diyebilirim. Daha önce bunu sizlerle detaylı paylaşımını yapmıştık arkadaşlar. E, bir konu daha var paylaşmak istediğim. Hani yüzü yaralı bir kedimiz vardı, hatırlarsınız. E, İdil Hanım ilgileniyordu Adana'da. E, onun son halini sizlerle paylaşacağım. E, sağ olsun e, masraflarını Nurcan Hanım karşılamıştı. E, kesesine bereket, bereket kendisinin de gerçekten e, şu anda oldukça iyi durumda. Onun da sizlerle videosunu paylaşayım. Daha sonra e, asıl önemli konumuza geçelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeter ki insan yardım eli uzatsın. Yani bir şekilde birlik beraberlikle üstesinden geliyoruz. Ki biliyorsunuz kanalımız büyüdüğü zaman başka hiçbir ihtiyaç olmadan bütün bu güzelliklere ulaşamadığımız şu anda bütün canlılara inşallah kendimiz yardım edebileceğiz. Yapalım mı yapmayalım mı? Önemli dediğim konu arkadaşlar şu. Biliyorsunuz her geçen gün sahiplendirmelerle alakalı yeni fikirler üretmeye devam ediyorum. Hatta onunla yatıp onunla kalkıyorum diyebilirim arkadaşlar. <coughs> İnsanlar gece rüyalarında koyun sayar. Ben de nasıl sahiplendirme yapacağız onu sayıyorum. Hoş, birkaç gündür zaten bizlere uyku yok. Çünkü Sansa'nın e, civar köylerden bayağı bir taliplisi çıktı. Yaklaşık beş tane köpek e, geceleri gelip arkadaşlar bizim evin etrafında fır dönüyorlar. Artık e, onlara havlamasınlar, insanlar daha da fazla rahatsız olmasın, gitsinler diye atmaktan e, dallarda mandalina portakal kalmadı. Gitmiyorlar da. Yalandan yere kaçıyorlar. iki dakika sonra geri geliyorlar. Bayağı bir taliplisi var arkadaşlar Sansa'nın. Ee, önümüzdeki hafta sonu Sansa'yı çiftleştireceğim. Şey, çiftleştireceğim diyorum arkadaşlar. Kısırlaştıracağım. Ee, bilginiz olsun. Bununla alakalı da paylaşımı yapmıştık. Detaylı konuşmuştuk. Bunu tekrar burada detaylandırmanın manası yok. Dediğim gibi önümüzdeki hafta sonu Sansa'yı kısırlaştıracağız. Tıpkı diğer köpeklerimiz gibi. İlerleyen dönemlerde onları da kısırlaştıracağız. Ee, bahsedeceğim konu şu arkadaşlar, sahiplendirmelerle alakalı. İnsanlar tamam bakın şunu söyleyebilirsiniz birazdan. Dur, dur yavaş yavaş gidelim en iyisi. Şimdi sahiplendirme yaptıktan sonra, daha doğrusu sahiplendirme yaparken veteriner hizmetinde arkadaşlar ücretsiz olarak vereceğimizi belirtelim diyorum. Şimdi burada olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Bakın olumlu tarafı şu, ben pek çok arkadaş tanıyorum gerçekten. Evi müsait, yani en azından yalnız yaşıyor. Ama açıkçası çekiniyor. Yani veteriner masraflarından işte ileride kısırlaştırma olacak, ne bileyim hastalığı olacak, veterinere götürebilir miyim, getirebilir miyim? Yani zaten bir şekilde zor geçiniyorum diye düşünen birçok arkadaşımız var ki bu son derece doğru bir şey. Dolayısıyla sahiplendirme yaparken ömür boyu veteriner hizmetinin ücretsiz olacağını söylemek bu arkadaşlarımızın almasına biraz katkı sağlayabilir. Ee, bunun olacağına inanıyorum. Ama bununla birlikte siz de diyeceksiniz ki muhtemelen aklınıza gelecek, suistimal eden insanlar da olabilir. E, olabilir. Ama yani birileri suistimal edecek diye asıl gerçekten sahiplenecek arkadaşları da bu imkandan mahrum etmek olur mu sizce? Ya bana mantıklı geliyor. Yani bundan sonra yapacağımız sahiplendirme ilanlarına ömür boyu veteriner <laughs> hizmeti bedava diye sanki böyle promosyon veriyormuş gibi bir şey sunsak sizce nasıl olur arkadaşlar? Bunu yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Bu konuda fikir verirseniz gerçekten sevinirim. Bana mantıklı geldi. Ee, bu arada <laughs> arkadaşlar çok alakasız bir şey, gerçekten çok alakasız bir şey ama kaçtır söyleyeceğimi unutuyorum. Kelime Oyunu programını paylaşamıyorum arkadaşlar. Telifi var maalesef. Ee, Doğan Medya'dan, te, yani Doğan olarak geçiyor hala telif sahibi. E, telifi var maalesef. O yüzden hiçbir kısmını paylaşamıyorum. Ben de geçtiğimiz günlerde e, Facebook sayfamda benimle alakalı olan bölümün tamamını paylaştım. E, Dediğim gibi Ali İhsan Bey'in sizlere özel olarak selamı var. Yarışmanın sonunda izleyebilirsiniz bunu. E, Facebook sayfamda tamamını paylaştım. Instagram sayfamda Sincap Alf'te e, küçük bölümünü paylaştım. Ama sizler dilerseniz ne Facebook sayfama ya ne de Instagram sayfasına bakmak zorunda değilsiniz. E, Kerim Oyunu Programı olarak Google'da yazdığınız zaman zaten arşiv bölümleri çıkıyor. E, Bizim bölümümüzde dört yüz otuz ikinci bölümdü. Bunu hep söyleyeceğim, unutuyorum. Lütfen kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bir ara verdikten sonra konumuza dönecek olursak, ne diyorsunuz, bu konudaki yorumlarınızı alabilirsem gerçekten sevinirim. Bana mantıklı geliyor. Yani yapacağımız her sahiplendirmeye ömür boyu veteriner garantisi versek bana mantıklı geliyor. Yani mama garantisi vermekten daha mantıklı geliyor bu. Çünkü mama kötü niyetli kullanılabilir ama en azından veteriner hizmeti arkadaşlar bu şekilde olmaz. Bu arada veteriner desteği bekleyen pek çok arkadaşımız var. Dediğim gibi imkan meselesi, lütfen kusura bakmayın. Şu an için hepsine yetişme şansımız imkansız. O yüzden zaten kanalı büyütmeye çalışıyoruz. Bakın ben ee, Sansa için bile gelecek haftaya randevu aldım. Çünkü o zaman kendi ödemelerimi almış olacağım. İnanın bu konuda gerçekten sıkıntılıyız. Bakın az önce bahsettiğim kedi bile e, Almanya'dan sağ olsun Nurcan Hanım tedavisini karşıladı. Ki genelde zaten e, bu tedavileri yurt dışındaki arkadaşlarımız karşılıyor. Çok teşekkürler. E, o yüzden diyorum kanalımızı inşallah büyütmeye çalışıyoruz. Bunu başardığımız zaman e, veterinerle alakalı hiçbir arkadaşımızı geri çevirmeyeceğiz. Mama ile alakalı, alakalı hiçbir arkadaşımızı geri çevirmeyeceğiz ama arkadaşlar yolun çok başındayız. E, lütfen kusura bakmayın. Ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sıraya almaya çalışıyorum. Ama gerçekten bu konuda çok yetersiz. Yani bunu bekleyen bin kişi varken bizim elimizdeki imkanlar şu anda belki on beş yirmi ile sınırlı. Dolayısıyla inşallah istediğimiz yere geldiğimiz zaman bu sorunları da çözmüş olacağız. Bu konuda sizlerden gerçekten e, aklı başında tavsiyeler bekliyorum. En azından e, bir sebebi ortaya koyarak açıklama yaparsanız, yorum yaparsanız gerçekten sevinirim. E, örneğin mesela şu ufaklığı e, hani daha önceki bir pitbull olayımız olmuştu. E, sahiplendirmek isteyen bir hanımefendi vardı ki şu anda kendileri bakıyor onların. Ee, çok güzel bir yorum aldığımı söylemiştim sizlere. Ee, insanların gözündeki pitbull ön yargısını kırmak için acaba biz mi bakalım, e, biz mi gözetelim? Daha önceki pitbull'dan bahsediyorum ben. A- alalım almayalım diye sorduğum pitbull'dan. Çok güzel bir yorum gelmişti. Bu konuda da lütfen e, farklı fikirlerden, farklı kafalardan böyle aklı başında yorumlar gelirse gerçekten çok sevinirim. Çünkü e, en azından yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Bununla alakalı gerçekten sağlam temeller oturmuş, fikirler edinmiş oluyoruz. Umarım bu konudaki fikirlerinizi bizden esirgemezsiniz arkadaşlar. Yarın sizlere hem haftanın hayvan videosundan bahsedeceğim. Yani biliyorsunuz bahsetmiştim sizlere daha önce. Haftada bir kez haftadaki, o geçtiğimiz haftadaki en ilginç hayvan olayından bahsedeceğim. Bu da umarım hoşunuza gidecektir. Hem ondan bahsedeceğiz yarın hem de sizlere e, ufaklığın yeni isminden bahsedeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın, sizlere sormadan ben karar verdim. Ee, özel bir sebebi vardı. Yani sizlere bahsedeceğim bundan da. Umarım onu da beğenmiş olursunuz. Dediğim gibi yarın hem haftanın ilginç hayvan videosundan bahsedeceğiz. Hem de ufaklığın ismini açıklayacağım, paylaşacağım sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Bu arada gerçekten uzun zaman sonra kafam rahat etti. Ee, şöyle ki biraz sonra ben işlere başlayacağım. O tahtaları buraya yığacağım. Üstüne de brandayı kapatacağım ki şurayı önce bir halledelim, düzeltelim. Ondan sonra biraz da kurusun buralar. Ee, ondan sonra e, evin yapımına başlayacağız. Ee, Yoruluyorum arkadaşlar ya. Vallahi yoruldum ya. Yoruluyorum şu, sakın yanlış anlamayın. Gitgeller falan değil. E, evin orada artık alan ufaldı. Köpeklerimiz büyüdü. Zapt edemiyorum orada. E, sürekli olarak üç dakikada bir, beş dakikada bir dışarı çıktılar mı çıkmadılar mı? Hele ki Sansa'nın son dönemdeki bu kızgınlığıyla alakalı. E, vallahi yoruluyorum. beş dakikada bir çık gel. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? İnsanlar rahatsız oluyor mu? Ya burada en azından görüyorsunuz böyle bir derdim yok. Vallahi şöyle inanın. Şurası yatak odası. Döşek atıp yatasım var ya. Vallahi şuraya döşek atayım yatayım arkadaşlar. Kafam rahat eder biraz inanın. Öbür tarafa da artık gece yarısı gideyim. Ee, kendilerince takılıyorlar böyle. Onların da hakkı. Hepsini diyorum ya. Ayrı bir acı hikayesi var. Kaçtırsınlar. İnsanlar tabii ki kendilerine göre haklı. İnsanlar da çalışıyor. Bir şekilde uyumak istiyorlar. Ee, köpek gürültüsü rahatsız edebilir. Ee, dolayısıyla bir orta yolu bulup bir an önce buraya geçmeye çalışıyorum. Gerçekten burada kafamı rahat edeceğine inandım. Ee, hele ki bir ay sonra, iki ay sonra muhtemelen en geç e, tamamen buradaki e, yağmurlarda kesildikten sonra, nispeten azaldıktan sonra diyelim. E, şu çamurlardan da kurtulduktan sonra gerçekten bir kat daha rahat edeceğim. Ki en azından sakin kafa yeni projelerimize odaklanabilelim.